Bir vatandaşın gözüyle Yüksekova'da eksik görebileceğim her şey var aslında. Ya aslında Yüksekova şehir olmaktan ziyade büyük bir dükkandır, büyük bir alışveriş yeridir. Yani bana sorsanız ben böyle bir cevapla gelirim. İpek Yolu'nun dünya tarihinde bilinen bir yeri, yani İpek Yolu güzergahı bu güzergahta geçiyor. Misal ben yurt dışında olan bir birey olsaydım Yüksekova'ya gelip de Yüksekova'daki insanları görünce acaba buna nasıl yaşıyor, bunlara para mı veriliyor derdim ben. Yol yok, sağlık yok, düzen yok, su yok, düzenli bir hayatımız yok, çalışan bir kurum yok. Eksikliğimiz çok fazla var. Hele eğitim bazında çok eksiklerimiz var. Sağlık kısmında çok eksiklerimiz var. Ondan sonra hava kirliliği çok acayip fazla bir yoğun kirlilik yaşayabiliyoruz. Yerlerimize bayağı bir sıkıntı, kanser olacağız bu gidişle. Akabinde Yüksekova'da olması gereken birçok şey çok eksik. Yani Yüksekova'da her şey aslında eksik. Yani bir işler acısı diyebilirim. İsmini sadece şehir olarak koymuşlar. Yani ilçe değil bence kasaba olsa bile yeridir derim yani. Eksikler çok fazla fazla orada orada ne var?
Wellahî pirsgirêkên Geverê kêmasî Geverê bi hejmaran xilas nabin. Pirsgirêka hera girîng a mezin ew e ku Gever bêxwedî ye. Gever qedera xwe rû bi rû hatiye hiştin. Geverê her karek nîvçû tê kirin, her karek piştguh tê avêtin. Bi taybetî jî ew kare hemû li ser kê ye? Li ser pisporên Geverê re ew kesê ku em bêjin em yetkilî ne, em bêjin serokên em başqanê û dean in. Anî civatê nefermî, sivil toplum kuruluşu ne. Karê wan ew e ku ew ne navbenda geli, navbenda Enqerê de ew ne pire ne. Gel tenê serê xwe nikarît biçî gel ciheke meqameke fermî baxivîte. Kes jî destûr nede xelkê ew xelke derdê xwe bîne ziman. Lê belê ew serokê li ser ew komeleyan e, komeleyê nefermiyanê sivil toplum örgütüyan ew ne navbenda geli û meqamê fermî de ew ne pire ne, ew ne karê xwe nayîne cih. Ew ne diba pirsgirêkê Geverê bîne ziman. Pirsgirêka hera girîng ew e ku Geverê bazirganî çi ne, kar tune ye, bi hêza aborî gelî me qet çi nîne. Wek hûn dizanin ne karxane hene, ne şûl heye. Tu mêze dikeyî mînaka hera hêsan bêjme ve dergehê Geverê millet çayê xwe detê de ku biçî bi xwe kîloya çoyê an kîloya şekirê bînî te ew jî dikene astengî em pirs dikin tê de guhê me jî dergehê welatê dî de yanî bajarê dîn de dergehan de her tiştekî destûr diden. Ew de diçit bijin kîloya çoyê tê zetê nayîne. Zulmê gel cemaetê diken.
Dest tiştê cemaetî dest danine ser de ev e zulmeke mezin e. Wey dî jî xizmetê ku tîne Geverê nîvçûyî tîne kirin wek gaza xwezayî, wek rêkan yanî tê kareke piçûk bikin bêjin me kare mezin kiriye bi rêya çapemeniyê mezin nîşan didin. Ez ê bêjim ev rêka mezin rêyeke dîrokî ye, rêya bazirganî ye. Dere mêdekî kur e tê bînin bi hosteke çîme axê biçînin, di bi hostê şêna biçînin bêjin me şînkatî çandiye lê ye. Pê wê hindê şînkatî naşîbît li vir. Wey dî jî gelek pirsgirêk hene di babê de çêkirin.
Evet, Yüksekova'da genellikle kış mevsimi yaşıyoruz. Yüksekova'da eksiklik olarak bir kayak merkezi eksikliğini görüyorum. Ondan sonra alışveriş, insanların alışveriş yapacağı bir alan olarak alışveriş merkezi eksikliğini görüyorum. Genellikle yolların, kaldırımların çok kötü durumda olduğunu görüyorum. İnsanların yazın bile vakit geçireceği park alanları olmadığını görüyorum. Ülke arasında kalan bir konumdayız. Turistler gerçekten burada vakit geçireceği bir alan bulamıyor Yüksekova'da. Oysa ki konumumuz çok güzel, çok yakın. Yurt dışı, İran, Irak olsun yakın bir konumdayız. Bu tür eksikleri görüyoruz burada Yüksekova'mızda.
Vatandaşın gözüyle odaya baktığımızda Yüksekova'nın çok fazla eksiği var. Yani bunları sıralamak da tabii ki çok önemli. İlk önce mesela otogar eksikliği olabilir. Onun dışında doğalgazın tam olarak çekilmemiş olması, en kısa zamanda faaliyete geçmiş olması lazım. Yani bu anlamda belediyeciliğin daha fazla çalışması lazım, daha fazla hizmette bulunması lazım. Yani biz Yüksekovalı olarak daha yüksek, daha güzel, daha böyle hizmet verileceği bir şehir istiyoruz. Olarak şunu da söyleyebilirim, Yüksekova nüfusu son zamanlarda gittikçe artmakta. İnsanlarımız genelde dışarıya göç etmekte. Bunun önüne nasıl geçeceğiz? Bununla ilgili çözüm yollarının aranması lazım. Yani tarım ve hayvancılıkta farklı projelerin yapılması, insanlara iş sahalarının açılması lazım. Bu anlamda yani bizim şehir olarak bunu düşünüp bir çözüm yolu aramamız lazım.
Yüksekova'da eksiklerimiz çok. Yani esnaf olarak da eksiklerimiz çok. Vatandaş olarak da eksiklerimiz çok. Yani mesela şöyle bir şey diyeyim. Yüksekova Çarşısı sabah akşam saat 5-6 oldu mu boşalıyor. Yani geceleyin akşamları Yüksekova Çarşısı tamamen sessize bürünüyor. Çalışmıyor. Genelde esnaflarımızın çoğu köyden geldiği için, çoğu köylü olduğu için akşamdan kapatıp köylerine gidiyorlar. Ve bu yüzden çarşı merkezi tamamen sessiz oluyor. Yani kapanıyor, tamamı kapanıyor. Kafelerin dışında açık herhangi bir yer kalmıyor.
Bu eksiklerimizden bir tanesi.
Yüksekova'da çok eksiğimiz var. Mesela birincisine değinmek isterken Yüksekova düz bir alan olmasına rağmen hala ilçe olarak sürdürüyoruz yaşantımızı. Hakkari'nin nüfusunun iki katına sahipken hala ilçedeyiz. Yani bir sınav için burada Hakkari'ye giden öğrenci canlarımız oluyor. Bir hasta olduğunda burada Van'a veya başka illere sevk edildiğinde yetersiz doktor, yetersiz hastane, yetersiz ilaç alımlarımız oluyor. Yetkililerden bu olaya bir el konulmasını rica ediyorum. Şimdi turizm olarak da çok geride kalmış bir ilçeyiz daha doğrusu. Yani neredeyse üçüncü gümrük kapımız açıldı. Üç sınıra bağlı bir yerde yaşadığımıza rağmen daha bir AVM, bir eğlence merkezi falan yok. Mesela ben şahsen turist olsam, Yüksekova'ya gelirsem bir çay içe girerim. Yani yemek yeme gereksinimi bile duymam. Ama oysa ki gezilip görecek o kadar güzel yerler var ki keşfedilirse, buna bir dekore edilirse çok güzel yaşantılar sağlanabilir bence.
Geverê de heme tişt eksik e. Geverê de doğalgaz eksik e. Geverê saet 6î paş ve millet perîşan e, dukel e, kömür kokusu, bo me sıkıntı ye. Gever çar qapî wê hene, her çar qapî sıkıntılı ne. Vê goyî ticaret tê de çinîne. Esnaf duruma baş nîne, kira yüksek e. Millet heme perîşan e. Em hez dikin düzelmiş bê. Em hez dikin yetkiliyê me devamlı şar be. Uçak nû te Geverê vatandaş mağdur e. Roja xweşî nû, roja nexweşî hene. Hiç olmazsa roja xweş bila bêt vatandaş kune. Tiştê dîtirê wela ew e. Eksik gela hene ama hemî em neşên bêjin. Yoksa wela me hemî jî gotiba. İca gere vatandaş devamlı duyarlı bît. Yetkili jî gere duyarlı bît. Gençler heme, genç heme betal e. Heme çûne derve şûr dikin. Geverê de kes şûr nake. Niha vê goyî gencî me heme derve ye. Her rojê yek tê kuştin. Yazık e, ew gencane hemî yê me ne. Gere însan wê hemî bînte pêş çavê xwe.
Valla hayat durmuş. Yüksekova'da hiçbir turist geliyor, hiç durmadan gidiyor, geri gidiyor. Bir şey görmeden, bir şey bilmeden yani bir şey ama var ne bir şey var. Bir şey yok yani. Sığınacak bir yer yok ki burada sığınsınlar, gelsinler. İşte görüyorsun yani turistler, İranlılar geliyor, Iraklılar geliyor, hiç kimse durmuyor burada. Burada AVM falan hiç yok. Eksiğimiz yüksek, hani eksiği çok var. İş adamlar burada hiç bir yatırım yapamıyorlar. 5'ten sonra hayat duruyor. Hiç kimse çarşıda bir insan bile görmüyorsun. Hiç kimse durmuyor. Duracak hani sığınacak bir yer yok.
Yüksekova'daki eksikleri sıralarsak, yani birinci sırayı Sosyal bir faaliyet alanı yok. Yani gerçekten büyük bir ihtiyaçtır. Bu gençler için olsun, çocuklar için olsun, bayanlar için olsun. Yani birinci önceliği sosyal faaliyet alanı yok diyebiliriz. İkinci eksik gördüğümüz konulardan bir tanesi de sınırda olduğumuz için misafirlerimiz geliyor. Gerçekten dışarıdan gelen misafirlerimiz, yani bunu lokanta hizmet sektörüne de buradan seslenmek istiyorum. Gerçekten bir esnaf olarak biz Yüksekova'da yemek konusunda çok sıkıntı çekiyoruz. Ha belki buradan arkadaşlardan bize sitem edebilirler, kızabilirler. Ama gerçekten bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Biz bazen yemek yemek için yani saatlerce düşünüyoruz. Nerede ne yiyebiliriz? Yani burada bir öneri olarak da söyleyebilirim. Hem eleştiri hem öneri. Buradaki arkadaşlar kendilerini geliştirsinler. Gerçekten de büyük bir ihtiyaçtır. Yani dışarıdan dediğim gibi misafirlerimiz geldiği zaman bir yere götürdüğümüzde gerçekten bazen çok pişman oluyoruz. Mahcup oluyoruz. Örneğin bir AVM açılırsa buradan Yüksekova'daki zenginlere önerimizdir. Bir çağrımızdır. Yani burada tamam demiyoruz ki işte Van gibi çalışacak. Ama en azından küçük ölçekli de olsa, yani Van tipi bir Van AVM tipi gibi bir AVM olursa, yani inanıyorum ki İran'dan gelip de buradan sadece alışveriş için Van'a gidenler burada burayı tercih edecekler.
Yani Yüksekova'da eksik olan şey ne olabilir? Mesela fabrikalar, işletmeler, o tür üretici anlamda eksiklikler var. Onun dışında sonuçta sınır kapısındayız. Yani sosyal yaşam alanlarının fazla olması, eğlence mekanları, alışveriş merkezleri, bildiğimiz büyük alışveriş merkezleri olsaydı şayet İlla ki buradaki ekonomi de ona göre kalkınırdı. Bir AVM'miz yok ya da burada herhangi bir üretici fabrikamız yok. Onun dışında dediğim gibi sosyal yaşam alanlarının olduğu yerler, yani ailelerin takılabileceği, turistlerin gezebileceği birçok yer var aslında. Mesela dağ sporları olabilir, kış sporları da olabilir. Bunun için acenteler olabilir. Mesela turistleri yönlendirebilecek, gezdirebilecek.